Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kesirlerin sayı doğrusunda gösterimi ya da sayı doğrusuna yerleştirilmesi arkadaşlar. Kesirleri sayı doğrusunda yerleştirirken hangi bütünlerin arasında olduğu mutlaka belirlenir. Arkadaşlar basit kesirler her zaman sıfır tamla bir tam arasında gezerler arkadaşlar. Bunu bir kere unutmayacağız. Basit kesir dediniz mi? Nedir basit kesir? Basit kesir payı paydasından küçük olan kesirler. Nedir onlar? İşte on ikide bir. Çok ufak. Ne bileyim sekizde dört. Basit kesirdir. Ne bileyim on üçte on iki bakın. Görüyorsunuz. Payı paydasından küçüktür. Hep sıfırla bir arasında gezerler arkadaşlar. Ama işte mesela on ikide bir sıfıra yakındır. sekizde dört yarımdır arkadaşlar. on üçte on ikisi tama yakındır arkadaşlar. Ancak bileşik kesirler, yani payı paydasından büyük olan kesirler bazen bir tamı geçerler. Bazı tam iki tamı, bazen üç geçerler. Yani bizim kesirleri sayı doğrusuna yerleştirebilmemiz için önce içinde kaç tam olduğunu, yani basit kesir mi, bileşik kesir mi, tam sayılı mı? Mesela iki tam iki bölü beş dedik mi? Bakın iki tamı geçmiş. Ne kadar geçmiş? Yarımdan küçük arkadaşlar. beşin yarısı iki buçuk. Yarımdan küçük. O zaman yarımın biraz daha soluna ne yapacağız? Onu yerleştireceğiz. Peki bakalım. Aynı bütünlerin arasında olan kesirlerin paydaları ne yapılır? Eşitlenir. Bakın bir bölü dört. Nasıl? sıfır ile bir arasında. sıfır ile bir arasında dört parçaya böleceğiz. Bir parça ilerleyeceğiz. beş bölü iki bileşik bir kesir arkadaşlar. Ne yapacağız? beşi ikiye bölüp iki tam bir bölü iki haline getireceğiz. Yani iki buçuk. iki tam, iki tamla üç tam arasını ikiye bölüp bir parça ilerleyeceğiz. Yani beş bölü iki. üç tam bir bölü dört. Bakın üç tamı dörtte bir geçmiş. Azıcık geçmiş. üç ile dört arasını dört parçaya böleriz. Bir parça ilerleriz. üç tam bir bölü ikiyi ne yaparız? Ee, yarım demek. üç buçuk demektir. Ya da paydasını dört yaparız. iki ile genişletiriz. üç tam iki bölü dört haline getirir, yerleştiririz. Buna göre bu akım bu, bu kesirlerin en küçüğü bir bölü dört, sonra beş bölü iki, sonra üç tam bir bölü dört, sonra da üç tam bir bölü iki gelir arkadaşlar. Örneklerle pekiştirelim. bir. Aşağıdaki sayı doğrularında gösterilen kesirleri bulunuz diyor. Bakın arkadaşlar. sıfır ile bir arasını bir, iki, üç, dört parçaya bölmüşler. Yani paydamız dört. Kaç parça ilerlemişler? bir, iki parça.
Burada gösterilen kesir dörtte ikidir arkadaşlar. Bu basit bir kesirdir. B şıkkına baktığımızda sıfır ile bir arası bir, iki parçaya bölünmüş. Yani paydamız iki ve bir parça ilerlemiş. ikide bir. bir ile iki arasındaki kesir konulmamış. iki ile üç arası bakın iki tam bir, iki. ikiye bölünmüş bir parça ilerlemiş. İstersen bileşikte yazabilirim. Hatırlayalım arkadaşlar. Tam sayılı kesirleri bileşiğe çevirirken iki kere iki dört, dört artı bir, beş bölü iki şeklinde de yazılabilir. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Aynı şekilde burada da dört tamla beş tam arasını bakın dört tamı geçmiş. dört tam ikide bir olacaktır. Görelim. İstersek bileşikte yazabiliriz arkadaşlar. dört kere iki sekiz, sekiz artı bir dokuz bölü iki şeklinde bileşik kesir halinde de yazabiliriz. C şıkkına baktığımızda sıfır ile bir arasında kesir yok. bir ile iki arasında yani bir tam, bakın burayı bir, iki, üçe bölmüşler. Onun için paydası üç oluyor. Bir parça ilerledikleri için bir tam bir bölü üç. Şurada ise iki tamı geçmişler. Ne kadar geçmişler? bir, iki, üç parçaya bölmüşler. Bu sefer bir, iki parça geçmişler arkadaşlar. bir tam bir bölü üç, iki tam iki bölü üç. İstersen bileşiğe de çevirebilirsin. C şıkkında bakın gene bir tamı bir, iki parçaya ayırmışlar. Bir parça ilerlemişler. Yani bir buçuk diyebiliriz. Burada ise iki tamı bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört parçaya bölmüşler ve bir, iki, üç parça ilerlemişler. iki tam üç bölü dört haline getirmişler. İstersen bileşiğe de çevirebilirsin. D şıkkında bakın sıfır ile bir tam arasını bir, iki, üç parçaya bölmüşler. iki parça ilerlemişler arkadaşlar. Burada ise bir tamla iki tam arasını yani bir, iki, üç parçaya bölmüşler. Bu sefer iki parça ilerlemişler. Bakın burada artık kitabımız bir tam iki bölü üç yerine bakın üç bölü üç, dört bölü üç, beş bölü üç şeklinde bileşiği tercih etmiş. Bu da olabilir. E şıkkında bakın şurada soldakinde iki tamı bir, iki, üç, dört parçada bir geçmiş arkadaşlar. İstersen bunu bileşiğe çevirebilirsin.
iki kere dört sekiz, sekiz artı bir dokuz bölü dört diyebiliriz. Burada ise iki tamı dörtte üç geçmiş arkadaşlar. F şıkkında bakın sıfır ile bir arasını bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölmüş. iki parça ilerlemiş. Aynı şekilde bak burada da altı parçaya bölmüş. bir, iki, üç, dört, beş parça. Burada bir tamla iki tam arasını bak bir tamla iki tam arasını bir, iki, üç parçaya bölmüş, bir parça ilerlemiş. İstersen bileşikle yazabilirsin. Burada da bir tam iki bölü üç yazabilirsin. sıfır ile bir tam arasını bakın. sıfır ile bir tam arasını iki, dört, altı parçaya bölmüşler. Bir parça ilerlemişler. bir tamla iki tam arasını ise bakın bir tamı geçmiş. Bir tam bir, iki, üç parçada iki geçmiş. üç parçada iki geçmiş. altıda bir sıfıra yakın. bir tam iki bölü üç, bir buçuğu geçmiş. Yumuşak G'de sıfır ile bir arasında bir nokta yok arkadaşlar. bir ile iki arası yok. iki ile üç arası bak. iki tam bir, iki, üçte bir. Burada ise üç tam üçte bir, iki. Gördüğünüz gibi. H şıkkında bakın. Hepsi basit kesir. Soruların hepsi basit kesir. sıfır ile bir arasında. Bakalım kaça bölmüşler? iki, dört, altı, sekiz ya da göstereyim bakın. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört parçaya bölmüşler. Doğru mu? Peki ilerlediği yer şöyle alttan geleyim. bir, iki, üç. üç ilerlemiş. Burada on dörtte üç, dört, beş, altı, yedi ilerlemiş. Tam yarım. Bu da on dörtte sekiz, dokuz, on, on bir. on dörtte on bir ilerlemiş. Bakın yedi bölü on dört tam yarımdır. on dörtte üç sıfıra yakındır. on dörtte on bir de tama yakındır. I şıkkında sıfır ile bir arası bakın. iki, dört, beş parçaya bölünmüş. beşte dört. Bu ise bir tamı bakın iki, dört, beş gene beşte bir geçmiş. Bileşikte yazabilirsiniz. bir tam beş bölü beştir. Ondan sonra altı bölü beş gelir. İ şıkkında sıfır ile bir arasında yer yok. bir ile iki arasını bir tam ikiye bölmüş, bir parça ilerlemiş.
Burada iki tamla üç tam arasını bir, iki, üç, dörde bölmüş, bir ilerlemiş. Sonra da iki tamla üç tam arasında iki tam dörtte üç ilerlemiş. iki. Aşağıda verilen sayı doğrularındaki kesirler arasında bulunan doğal sayıları yazınız diyor. Bakın on beşte üç sıfırla bir tam arasındadır. Yani bunun sağında ne olacaktır? bir tam olacaktır. Sonra iki tam, üç tam, dört tam. Bakın beş tam da vardır. Çünkü beş tam bir bölü iki geçmiş, ne yapmış? Arada bunlar vardır. bir tam bir bölü üç kesir arkadaşlar. bir tamı geçmiş. iki tama ne yapmamış? Varmamış arkadaşlar. on altı bölü üçe baktığımızda ise on altıyı üçe bölersek beş kere var. Bakın beş tam aşağıdakini yukarı, yukarıdakini aşağı. beş tamı geçmiş. O zaman şurada da beş tam olur. dört olur. üç olur arkadaşlar. Yani iki, üç, dört, beş olur. C şıkkında üç bölü iki. Bakın üçü ikiye bölersek bir kere var. Yani bir tam bir bölü ikidir ki bunun solunda iki tam vardır. yirmiyi beşe bölerseniz dört tam yapar ki arada bir de üç tam vardır. dört bölü üç, dördü üçe bölerseniz bir tam bir bölü üç. yirmi ikiyi altıya bölerseniz üç tam dört bölü altı olur. Arada bakın üç tamı geçtiği için üç tam vardır. Şurada da iki tam olduğu için iki ve üç tam olur. iki bölü dört sıfır basit kesirdir. Şurada bir tam olur. on bir bölü üç. on biri üçe bölersek üç kere üç dokuz. Bakın üç tam iki bölü üç olur ki şurada üç tam da olur. Arada iki tam da olur. bir, iki, üç olur. üç. Aşağıda verilen kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz. Yerleştiriniz diyor. Bakın basit kesir, basit kesir, basit kesir. Ne yapacağız? sıfır ve bir tamı yerleştireceğiz. iki tama gerek yok. Çünkü hepsi basit kesir. bir bölü iki dediğin yarım. Yani tam ortada. üç bölü beş yarımı geçmiştir. dört bölü on yarımdan küçüktür. Göz kararı da yerleştirebilirsin arkadaşlar. Yani şöyle. Şuraya sıfır, şuraya bir dersin. bir bölü iki tam ortada. üç bölü beş yarımı geçmiş. dört bölü on yarımdan küçük şöyle. Göz kararı da yerleştirilebilir arkadaşlar. Sorun değildir. B şıkkında üç bölü dört, yedi bölü sekiz, bir bölü iki. Paydalarını sekizde eşitlersen altı bölü sekiz, yedi bölü sekiz, dört bölü sekiz olur. Buna göre yarım Yarımı geçmiş, tama yakın gibi yerleştirme yapabiliriz. Bakın üç bölü iki, üçü ikiye bölerseniz bir tam bir bölü iki yapar. üçü ikiye bölerseniz bir tam bir bölü iki olur. Yani bir buçuk olur. bir bölü iki basit kesirdir. sıfır ile bir arasında gezer. üç bölü iki bir tam bir bölü ikidir. bir ile iki arasındadır. iki tam bir bölü iki de iki ile üç arasındadır. Ç şıkkında iki tam bir bölü üç, üç bölü iki. Bakın üç bölü iki gene bir tam bir bölü ikidir. iki tam bir bölü üç, iki tamla üç tam arasındadır. üç bölü iki ise bir tamla iki tam arasındadır. Bakın görüyorsunuz. iki tam bir bölü üç, iki tamla üç tam arasını üç parçada bir ilerlemiş. D şıkkında bir tam dört bölü altı, üç bölü iki gene bir tam bir bölü ikidir. bir bölü üç ise basit kesirdir. Yani bu sıfır ile bir arasına yerleşecek. sıfır ile bir arasını üçte bir şeklinde. bir tam bir bölü iki, bir tamla iki tam arasında bir buçuk olacaktır. bir tam dört bölü altı da altıda dört olacaktır. Bu şekilde yerleştirebilirsin. En büyüğü bir tam dört bölü altıdır. E şıkkında iki tam bir bölü iki, iki ile üç arasındadır. yedi bölü iki ise bakın yediyi ikiye bölerseniz bakın üç tam bir bölü iki. Yani üç ile dört arası. O zaman bizim sıfıra, bire, ikiye, üçe ve dörde yani sayı doğrusunu bunları yerleştirmemiz lazım. Bunlarsız olmaz. Sonra bir bölü iki sıfır ile birin tam ortasına. iki tam bir bölü iki iki ile üçün tam ortasına. yedi bölü iki ise üç ile dördün tam ortasına yerleştirmemiz lazım. bir tam bir bölü beşin yeri belli. bir tam bir bölü ikinin yeri belli. dokuz bölü beş için dokuzu beşe böleriz. Bakın bir kere var. Yani bir tam dört bölü beş. iki tama yakın. O zaman bizim sıfıra, bire ve ikiye ihtiyacımız var. üçe ihtiyacımız yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tam bir bölü beş bir tama azıcık geçmiş. bir tam bir bölü iki tam ortada. bir tam dört bölü beş ise iki tama çok yakın bir yere ne yapacaktır? Yerleşecektir arkadaşlar. Görüyorsunuz. dokuz bölü beş iki tama çok yakın. bir tam bir bölü iki bir buçuk. bir tam bir bölü beş ise bir tama azıcık geçmiş diyebiliriz. G şıkkında altı bölü sekiz basit bir kesir. Tama yakın ama arkadaşlar. bir tam bir bölü dört bir tam azıcık geçmiş. üç bölü iki ise bir tam bir bölü iki yani bir buçuk. O zaman bizim sıfıra, bire ve ikiye ihtiyacımız var. üçe ihtiyacımız yok arkadaşlar. Sonra sıfır ile bir arasını sekiz parçaya böler altı ilerlersin. bir tamla iki tam arasını E, dörde bölersin, bir parça ilerlersin falan filan yerleştirirsin. dokuz bölü dört, dokuzu dörde bölersek iki kere var arkadaşlar. iki tam bir bölü dört. Yani biz iki tam azıcık geçirmemiz. E üç tam bir bölü iki de üç tamı geçiyor. O zaman bizim sıfır, bir, iki, üç ve dört tama ihtiyacımız var arkadaşlar. beş tama ihtiyacımız yok. Ondan sonra dokuz bölü dördü iki tam bir bölü dört, yani iki tam azıcık geçireceksiniz. üç tam bir bölü iki, üç ile dördün tam ortası. bir tam bir bölü üç ise bir tam azıcık geçecek şekilde yerleşir. Bakın H şıkkında iki tamı azıcık, iki tamı geçmiş, hatta üç tama varmış. üç tama yakın. iki buçuk. Bu ise sıfır ile bir arasında basit kesir. O zaman bizim sıfır, bir, iki ve üçe ihtiyacımız var. dörde ihtiyacımız yok arkadaşlar. bir bölü sekiz, sıfır ile bir arasını sekiz parçaya bölüp bir parça ilerlemesi lazım. iki tam üç bölü dört, iki ile üç arasını dört parçaya bölüp üç parça ilerlemesi lazım. iki tam bir bölü iki, iki buçuk oluyor. Dersimiz burada bitti.